Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir program yapıyoruz. Siz de bilin, bugün oğlumla beraber mısır patlatacağız. Ta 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 tam. Bu gördüğünüz mısır. Ama kabı nedense açılmak bilmiyor. Ha, evet, burada sesini duyuyorsunuz. Birazdan bu çok güzel patlayacak.
Bakayım.
Kadir bir baksın, kontrol etsin. Evet, tenceremizi kapağını açtık.
Ama bu kırık.
O kırık olamaz. Tenceremizi başladık yakmaya.
Ben dökelim mi?
Bekle, henüz değil. İlk önce zeytinyağımızı koyuyoruz. Bol zeytinyağlı her zaman iyi olur arkadaşlar. Bir de bizim Ege'nin bu zeytinyağı biliyorsunuz dillere destan. Öyle değil mi? Sen zeytinyağını çok seviyorsun. Şimdi koltuğun üzerine gelip yavaşça ilave et. Azar az ilave et. Hepsini ilave etmeyeceksin, tamam mı? Ben yeter deyince yeter diye duracaksın. Okey. Yeter. Yeter. Okey. Okey. Bu kadar yeter. Şimdi onun kapağını kapatır mısın?
Ben nerede kapağı?
Orada bak, yerde yanında duruyor. Evet, koy kenara. Evet, şimdi mısırımızı gördüğünüz gibi aldık.
Bunu yapsa.
Biraz da üzerine tuz döküyoruz.
Baba. Baba. Yarın mısır alalım, tamam mı?
Kadir Bey galiba mısır...
Ben de dökeceğim.
Hayır, bu kadar yeterli. Fazla tuzlu oldu mu? Fazla tuz biliyorsunuz zararlı değil mi? Evet, şimdi tenceremiz burada. Tenceremizi karıştıracağız. Karıştırmak için de şöyle bakıyorum. Harika bir pozisyon için tereyağımızla beraber. Gerçi tereyağı atmadık ama zeytinyağımızla beraber.
Bir şey kaldı bir tane.
Ay, kokusu da geldi. Buradan hemen. Oo, açmayalım, birazdan açalım. Patlamış mısırlarımız için başlıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz mısırlarımız bir o yana bir bu yana yağlarla beraber çok güzel bir şekilde böyle şey yapmaya başladı. Patlamaya hazır hale gelmeye başladı yavaş yavaş. Kadir korktu, biraz kenara çekildi. <laughs> Patlamasından korktu galiba. Ben yine de ne olur olmaz şöyle yapayım. Hafif açık bırakayım ağzını. Hafif şöyle sallayayım ki. Biz böyle yapardık. Mısırı sallarız bu şekilde. Bu şekilde salladığım zaman mısır yerinde sabit kalmaz, çok da yanmaz. O yüzden gördüğünüz gibi Altı da o biçim derecede hızlı bir şekilde yani biraz kıssak iyi olacak sanki. Evet, daha iyi oldu. Evet, yavaş yavaş gördüğünüz gibi yağımız ısındı. Evet, ilk mısırlar patlamaya başladı. Evet, görüyorsunuz ilk mısırlar. Kadir, ne düşünüyorsun?
Çok güzel düşünüyor.
Güzel düşünüyor musun? Mısırlar patlamaya başladı arkadaşlar. Evet. Ortalık şenlenecek şimdi. Gördüğünüz gibi. Ah evet. Bakın. Mısır böyle patlar derler ya. <laughs> Bu kadar eğlenceli olduğunu biliyor muydunuz? Evet arkadaşlar, işte bu kadar eğlencelidir mısır patlatmak. Biz Kadir'le bunu yapıyoruz. Şimdi zevkli bir şekilde mısırlarımızın böyle çok güzel patlamasını bekliyoruz. Evet, Kadir de çok heyecanlı. Heyecanından duramıyor. Sakın dokunmayalım. Tencere çok sıcaktır ve bizi çok derecede dokunduğumuz yerde elimizi yakmaya başlar.
Şunu açsana, şunu, ışığını.
O ışık açık. Evet arkadaşlar, mısırlarımız oldu.
Şunu aç. Ay, yanlışlıkla para geldi.
Yanlışlıkla eli benim elimdeki telefona değdi. Arkadaşlar, o yüzden video biraz tak tuk tuk olmuş olabilir.
Zaten bunu bakmasa iyi olacak.
Ya zaten burnu akıyor biraz çocuğun. Ama şimdi biraz koku gitsin diye. Oo, duyuyorsunuz sesini, nasıl güzel çekiyor. Wow. Şimdi kapağını açalım. Wow. Eyvah, eyvah. Eyvah. Bu çocuğa bir şeyler oldu. Bu çocuğa bir şeyler oldu arkadaşlar. Wow. Mısırlarımız hazır. Hadi bize afiyet olsun. Ta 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 tam. Görüşürüz.
Bye bye. Bye bye.
Hasta çocuk, hasta. Bay bay.
Ay, uçuyor.